Şimdi diyelim ki bu parka geldiğinizde sıcak bir şeyler içmek istediniz veya tatlı yemek istediniz. Bir kahve, bir çay içmek istediniz. Burada sizi Dağıstanlı İlyas kardeşimizin çalıştığı bir dükkan karşılıyor. Size şiddetle tavsiye ediyorum. Bakın burada limonataların fiyatını görüyorsunuz. Hepsi 270 ruble. Burada soğuk kahveler var. Hemen yan tarafında en pahalısı 300 ruble. Kamerayı yukarı kaldırdığımda en pahalı tatlı burada 450 ruble. Hemen yan tarafta kamerayı kaldırdığımda churrosları görüyorsunuz. Churros bizdeki halka tatlısı. Fiyatı en fazla 400 ruble. Churrosların hemen yan tarafında 350 ve 450 mililitre kahvelerin fiyatını görüyorsunuz. En pahalısı 290 ruble. Şimdi sizler için buraya örnek bir tane bardak koydum. Gerçekten büyük bir bardak olduğunu söyleyebilirim. Çayları ve kahveleri bu bardakta içiyorsunuz. Sokolniki Parkı'na geldiğinizde buradaki lezzetleri denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrıca İlyas kardeşimizin kendisi de çok sıcakkanlı bir insan. Şimdi artık parktaki geri kalan kısımları göstereceğim.
Burada güzel de bir dansa denk geldim. Здравствуйте еще раз, да.
Сюда? Пойдем. Мам, пойдем так пройдем. Ну, идите, я догоню.